Çoğu insan 65 yaşına kadar, hatta 70 yaşına kadar çalışmayı planlıyor. Planlamak zorunda kalıyor daha doğrusu. Ama size şunu söylesem ne dersiniz? Milyonlarca insan aslında düşündüklerinden 10, 15 hatta 20 yıl önce emekli olabilirler. Şu bilgiyi size daha önce vermiştim. Amerikalılar emekli olmak için 1.8 milyon dolara ihtiyaç duyduklarını söylüyor. Yani 1.8 milyon dolar kasalarında varsa rahat bir şekilde emekli olabileceklerini söylüyorlar. Bu çok fazla bir para. Yani Türkiye şartlarına baktığınızda TL cinsinden 72 milyon lira gibi bir para yapıyor. Ama işin matematiğine baktığımızda insanların aslında ihtiyaç duydukları miktarı yüz binlerce dolar fazla hesapladıkları ortaya çıkıyor. Şimdi ben bu videoda sizinle düşündüğünüzden daha erken emekli olabileceğinizi gösteren 7 işareti paylaşacağım. Hatta son 3 işaretin parayla hiçbir ilgisi yok. Hadi gelin biz şimdi ilk işaretten başlayalım. Birinci işaretimiz, eğer ev kredi borcunuz yoksa ya da kirada değilseniz. Birçok ülkede en büyük giderlerden biri aylık olarak bakıldığında kira ya da ev kredisi oluyor. Bu kredi borcunuzu hızlıca kapatmak ya da kiradan bir an önce kurtulmak çok önemli. Bana göre insanlar 50 yaşlarına geldiğinde ne kredi borcu olacak, ev kredi borcu olacak ya da bir kirada oturacaklar. Kendi evlerini bir an önce almış olmaları gerek. Eğer almadıysanız, kredi borcunuz varsa ya da kirada oturuyorsanız emeklilik planlarınıza bu gideri de dahil etmeniz lazım. İkinci işaret, tasarruf oranınızla ihtiyacınız olan birikim arasında kurduğunuz bağlantı. Bunu size çevremden gördüğüm bir örnekle açıklamak istiyorum. Çevremde çok yakın bir arkadaşım şu an yıllık 2 milyon liranın üzerinde bir maaş alıyor. Yani ortalama 166-170 bin lira civarı bir maaş alıyor. Ancak giderleri bu maaşın %95'ini oluşturuyor. İhtiyacı olmayan kocaman bir ev için ciddi bir kredi çekti. O borcu ödemeye çalışıyor. Lüks 2 tane arabası var. Onun kredileri var. Aynı zamanda sürekli dışarıda yiyor. Lüks bir hayat yaşıyor. Marka takıntısı var. Böyle bir hayat sürüyor. Bu yaşam tarzını şu ana kadar aslında gelirine güvenerek gerçekleştirdi, sürdürebildi. Ama bu şekilde emekli olmak isterse hayat standardını sürdürebilmek için aynı şekilde neredeyse 1 milyon dolardan fazla paraya ihtiyacı var. Yani mesele ne kadar kazandığınız değil, ne kadar tasarruf ettiğiniz. Bu nedenle tasarruf oranınızla emeklilik için gereken birikim arasındaki bağlantıyı kavradığınızda çoğu kişiden birkaç adım önde olduğunuzu söyleyebilirim. Çünkü siz bu bağlantıyı kavradığınızda erken emeklilik için en büyük etkinin gelirden çok harcamalarınız olduğunu fark ediyorsunuz. Şimdi ben bununla ilgili bir tablo hazırladım. Size onu göstereceğim. Hatta ekrana da veririm. Ya sağ tarafa ya sol tarafa bir şekilde veririm. Oradan size takip edebilirsiniz. Ben şimdi buradan size anlatacağım.
Şimdi siz de tablodan beni takip edebilirsiniz. Yıllık gelirimizi 15.000 dolar olarak aldım. Bu da aylık olarak baktığımızda aslında TL'ye vurduğumuzda 50.000 liralık gibi bir gelir demek oluyor. Yatırım getirimizi %8 olarak değerlendirdim. Tabii ki bu artık dolar cinsinden baktığımız için %8'lik bir getiri planlıyoruz. Çekme oranımız da %4. Yani biz her yıl portföyden %4 para çekeceğiz. Bu şekilde hayatımızı idame ettireceğiz. Şimdi %10'luk eğer tasarruf edeceksek yıllık 1500 dolarlık bir yatırım yapıyoruz demek oluyor. İhtiyacımız olan para da 337.500 dolar. Buna ulaşmamız da 46 yıl alıyor. Bunu %10'dan %15'e çıkarttığımızda, yani sadece %5'lik bir artış gerçekleştirdiğimizde yıllık 2250 dolarlık bir yatırım yapıyoruz. Bakın 11 yıllık bir öne geçme durumu oluyor. 46 yıldan 35 yıla düşüyor yatırım miktarımız. Yani yatırım süremiz. %20 yaptığımızda bu oran gördüğünüz gibi 7 yıl daha düşüyor. 28 yıl oluyor. 3000 dolarlık bir yatırım yapıyoruz. %50'lik tasarrufa baktığımızda 7500 dolarlık bir yatırım yapıyoruz. İhtiyacımız olan para da 7500 ise gördüğünüz gibi 10 yılda aslında erken emekli olunabiliyor. Gördüğünüz gibi %50'den sonraki her %5 artış aslında bir yıl bize kazandırıyor. Yani %50'den %55'e çıkarttığınızda siz tasarruf miktarınızı 8 yıla düşüyor. %55'ten %60'a çıkardığınızda 7 yıl oluyor. %65 olduğunda 6 yıl, %75 olduğunda da 4 yıla kadar düşürebiliyorsunuz. Tabii bu sürdürülebilir olması lazım. O yüzden burada kendi oranınızı, ileride ne beklediğinizi, ne kadar bir para ihtiyacınız olduğunu belirleyip ona göre bir tasarruf oranı siz de kendinize belirleyebilirsiniz. Burada aslında göstermek istediğim şey tasarrufun ne kadar önemli olduğu. Ne kadar çok tasarruf edebilirseniz, ne kadar çok yatırıma para aktarabilirseniz aslında emeklilik sürenizi o kadar kısaltıyorsunuz. Şimdi geldik üçüncü işaretimize. Çeşitlendirilmiş bir gelir kaynağına sahipseniz eğer erken emekli olabilirsiniz. Ana işinizden gelir elde ediyor olmanız elbette önemli. Ama bunun dışında farklı gelir kaynakları da oluşturduysanız, işte kira geliri olabilir, Eurobond geliri olabilir, temettü geliri olabilir, farklı işler, yan işler yapabilirsiniz. İşte o zaman geleneksel iş hayatından çok daha erken vedalaşabilirsiniz. Mesela düşünün, kira gelirleriniz var. Sizin ev masraflarınızı karşılıyor. Farklı yan işler kurdunuz, onlar da günlük ihtiyaçlarınızı karşılıyor. Yatırım gelirleriniz de beklenmedik durumlar için size bir destek oluyor. İşte böyle bir durumda geleneksel iş hayatından ayrılmak sizin için daha kolay oluyor. Şimdi size burada küçük bir bilgi vermek istiyorum. Ana iş dışındaki tüm gelirlerinizi toplayın. Eğer bu miktar sizin yıllık giderlerinizin %60'ı ile %80'ini karşılıyorsa siz erken emekli olabilirsiniz. Geldik dördüncü işaretimize. Yıllık harcamalarınızın 20 katı kadar birikiminiz varsa erken emekli olabilirsiniz. Geleneksel emeklilik tavsiyesi nedir? Normalde bunu biliyorsunuzdur zaten büyük ihtimalle. Bunu daha önce ben de paylaşmıştım. Yıllık giderinizin 25 katı kadar eğer birikiminiz varsa siz emekli olabilirsiniz artık demek. O birikimden %4'lük bir çekim oranıyla aslında siz ömür boyu hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Ama bu kuralın yaratıcısı William Bengen artık diyor ki bu çok temkinli bir durum, geçmişte kaldı, bunu revize etmek gerek.
25 katı değil 20 katı da olsa erken emeklilik olabilir. Bu da %4'lük çekim oranı değil de %4.7'lik bir çekim oranına tekabül ediyor. Eskiden daha güvenli bir yatırım stratejisi vardı. Çeşitlendirme çok fazla yoktu. Devlet tahvilleri ve hisse senetleri yatırımı şeklinde ilerleniyordu. O yüzden bu şekilde 25 katı bir birikiminiz olması gerekiyor diye bir kuralı vardı. Ancak şimdi çeşitlendirme yapabiliyoruz. Çok farklı yatırım araçlarına yatırım yapabiliyoruz. Getiriler de o şekilde daha fazla oluyor. Bu şekilde bakıldığında da %4 değil de %4.7'lik bir çekim yapılabiliyor. Bu da 20 kata tekabül ediyor. Şimdi geldik parayla ilgisi olmayan 3 işarete. Bakın burası gerçekten çok önemli. Beşinci işaretimiz, sağlığınız yerindeyse ve iş dışında anlam bulduğunuz bir yaşantınız varsa aslında siz erken emekli olabilirsiniz. Finansal durumunuz emekliliğe uygun ve sağlığınız yerinde. Aslında siz artık hayatın tadını çıkarmaya hazırsınız. Çünkü siz de biliyorsunuz ki yaş ilerledikçe sağlık problemleri başlıyor ve şu an yapmak istediğiniz, yapabileceğiniz şeyleri ileride yapamayacak durumda olabilirsiniz. Seyahat etmek istiyorsanız seyahat edin. Ailenizle daha çok zaman geçirmek istiyorsanız daha çok zaman geçirin. Bu sizin için büyük bir fırsattır ve bunu asla geri tepmeyin. Çevrenize bakabilirsiniz, internetten araştırabilirsiniz. Zaten bunu siz de biliyorsunuz. Emeklilik yaşının 65-70 olduğunu düşünürsek, emeklilik maaşı da zaten hiçbir şey ifade etmiyor. Daha sonrasında da çalışmak zorunda olan birçok insan var. Ve bunlar hayatları boyunca çalışarak hiçbir şeyden keyif almadan göçüp gidiyorlar. Şu an dünyayı gezmek istiyor olabilirsiniz. Aslına baktığınızda siz emekli de olabilirsiniz, finansal durumunuzu göz önünde bulundurduğunuzda. Ancak ileride gerçekten artık emekli olmak istediğinizde, yani emekli olmak zorunda kaldığınızda, hiçbir şey yapamayacak durumda olduğunuzda, 65-70 yaşından bahsediyorum. İşte seyahat etmek de istemeyeceksiniz. Evde oturmak isteyeceksiniz. Çok fazla hareket edemeyeceksiniz. Sağlık problemleriniz başlayacak. O yüzden şu anın kıymetini bilmeniz lazım. Bizim emeklilerimiz de yurt dışındaki emeklilere baktığınızda aslında çok büyük farklar var. Onlar hala kendilerine bir amaç bulup o yolda ilerliyorlar ve dinç kalıyorlar. Bu yüzden ilgi alanlarınızı mutlaka belirleyin. Bahçeyle ilgilenmek, yeni bir şeyler öğrenmek, sevdiklerinizle zaman geçirmek, onlarla gezmek hepsi olabilir. Ama içinde topluluk varsa sizi daha çok motive edecektir. Mesela gezi turlarına katılabilirsiniz. Böylece aktif kalırsınız. Altıncı işaretimiz, artık işiniz sizi çok fazla strese sokuyorsa emekli olma zamanı gelmiş demektir. Pazartesi sendromu hayatınızın bir parçası olmuşsa, işe gitmek artık sizi boğuyorsa, özellikle finansal olarak da hazır durumdaysanız erken emeklilik için çanlar çalmaya başlamış demektir sizin için. Zihinsel sağlığınızı yıpratan bir işte kalmanın maliyeti çok yüksek olabilir. Stres, kalp hastalıklarına ve depresyona sebep olabilir. Ayrıca mutsuz olduğunuz için geçici mutluluklar peşinde koşarak daha fazla para harcayabilir ve finansal sağlığınızı da bozabilirsiniz. Yedinci ve son işaretimizde kariyer hedeflerinize ulaştıysanız artık emekli olabilirsiniz. Kariyerinizde artık istediğiniz noktaya geldiniz. Tüm projeleri tamamladınız. Öğrenmek istediğiniz her şeyi öğrendiniz ve tecrübe ettiniz. Belki de artık nokta koymanın zamanı gelmiş demektir. Hayat akıp gidiyor biliyorsunuz. Eğer finansal olarak artık iyi durumdaysanız ve iş hayatında da artık üstüne koyabilecek başka bir şey kalmadıysa siz artık emekli olabilirsiniz.
Yani ailenizle zaman geçirmek, çocuklarınızın herhangi bir aktivitesine dahil olmak bence daha önemli hale geliyor. Sonuç olarak erken emekliliği başarabilenler oldukça azınlıkta. Ama kazancınız, harcamalarınız ve yaşamdan ne beklediğiniz arasındaki dengeyi kurabilirseniz siz de düşündüğünüzden çok daha erken emekli olabilirsiniz. Bu videoyla umarım sizi bu konuda düşünmeye itebilmişimdir. Sizin hayatınızda bu 7 işaretten hangisi ya da hangileri var? Yorumlara yazın, orada konuşalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.